Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Okyanus Master paragrafın yapısına bakacağız. Hiç beklemeden başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Numaralanmış cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? İnsan vücudunun birçok yönü bilim tarafından henüz keşfedilmemiştir. Bu olabilir. Adana gittim. Um, siber saldırılara karşı koyan yeni bir yazılım üzerinde çalışılıyor. Bir dakika. İyi bir yazar eserini duygu ve düşünceleriyle yo- yoğurmayabilir. Fantastik romanlar romanlarsa gençler tarafında daha çok tercih ediliyor. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bence Bursa olamaz iki yani. Hayır evet. iki de olur. dört, dört olmaz. Aynen cevap Denizli. Bu metnin sonunda düşüncenin akışına uygun uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Tamam. Frans, Francis Galton zeka üzerinde iki ciddi çalışmalar yapan kişiydi. Kalıtımın zeka için en önemli fa- faktör olduğunu dört bin birey üzerinde yaptığı deneylerle kanıtlamaya çalıştı. Bilim ve sanat dünyasında pek çok isminin ailelerinden gelen kalıtsal özellikler sayesinde başarılı olduğunu savundu. Zeka düzeyini sadece kalıtsal özelliklerle açıklamaya çalışması ise onun en büyük hatası oldu. Günümüze kadar yapılan araştırmalar zekanın sadece kalıtıma bağlı olmadığını gösterdi. Şimdi um, Galton'un çalışmalarının ze zekayı açıklamada yetersiz olduğu görüldü. Bir dakika, şu kitabı şöyle koyayım da. Bu bence olur. Kısacası zekanın kalıtım dışında başka etki, etkenlere de bağlı olduğu anlaşıldı. Bu da olur. Zeka düzeyinde kalıtımın hiçbir rolü kalıtımının hiçbir rolünün. Ama burada şey demiyor muydu? Sadece kal- kalıtıma bağlı olmadığını gösterdi. Yani başka şeylere de bağlı ama kalıtıma da. Burada bence cevap Ceyhan olmalı. Ceyhan getirilemez.
Seçimlerin seçimlerini yaparken genellikle okulun fiziki şartlarına dikkat ediyorlar. Teknolojinin okuldaki kullanımı, okulun spor alanları, yüzme havuzunun bulunup bulunmaması onları daha çok ilgilendiriliyor. Halbuki okul seçimine dikkate alınması gereken ilk şey okulun eğitim kalitesidir. Modern yöntem ve tekniklerle eğitim ver- verebilen öğretmenlerle desteklenmiş öğrenci, öğrenciyi bilgi keşfetmeye yönlendiren bir sisteminin olup olmadığını anne babaların asıl dikkat etmeleri gereken noktadır. Hangisi getirilmelidir? Anne ve babalar okul seçiminde neye dikkat etmeleri gerektiğini bilmiyor. Anne ve babalar çocukların eğitimine özen göstermesi gerekiyor. Şimdi bu değil. Okul seçecek anne ve babalar çocukların düşüncelerini de öğrenmelidir. Yok, bu değil, bu hiç alakası yok bu metinle. Okul seçiminde dikkate alınması gereken asıl şey okulun fiziki imkanlarıdır. Hayır. Cevap Adana kalıyor. Fiziki değil, şeyleri de dikkat etmeliler. Ee, bu metnin iki paragraf iki paragrafta bölünmek istendiğinde iki paragrafı. İkinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Bir karga yerde başka bir karganın ölüsünü görünce gaklayarak alarm verir. Onu duyan başka kargalar çevreye toplanır ve birlikte bağırmaya başlar. Ölü karganın üstüne dal ve böyle şeyler atarak bir çeşit cenaze töreni gerçekleştirirler. Kargalar kuş türleri içinde en akıllı sayılabilecek hayvanlardır. İnsanlar ya da başka canlılar tarafından kurulan tuzakları rahatlıkla anlayabilir. Bence üç, üçüncü cümlede bölünmeli çünkü burada artık cenazeye geçti. Yani ne, ne attıkları, e, akıllı oldukları. Aynen cevap. Ya da bir dakika. Hayır hayır üç olmaz. Aynen aynen. İlk önce burada ölüyü anlatıyor, cenazeyi falan. Burada ise kargaların çok zeki olduğunu anlatmaya başlıyor. dört oluyor cevap Ceyhan. Harflerle belirtilen metinlerle mantık akışına uygun bir metin oluşturulduğunda aşağıdaki sözcüklerden hangisi ortaya çıkar?
Şimdi hayat böyledir işte, bizim felaket diye nitelendirdiğimiz nice olay vardır ki aslında bize mutluluğun kapılarını açar o olaylar. Böyle bir olayı yaşadığımız iki anda büyük bir üzüntü, korku ya da öfke duyabiliriz. Ancak o olayın arkasında bizi bekleyen gerçekleri gördüğümüzde belki de hayatımızın en büyük mutluluğunu yaşarız. Okyanusta batan gemiden kurtulan adam dalgaların etkisiyle kıyıya ulaşmıştı. Gözünü açtığında gemiden saçılan eşyaların da kendisi gibi kıyıya vurduğunu fark etti. Bu eşyaların tümünü topladı, sonra kendisine bir kulübe yaptı. Kendisine uzun süre yet- yetecek yiyecek içeceği ve bazı eşyaları vardı. Ertesi gün adada yürüyüşe çıktı. O sırada duyduğu bir sesle irkildi. Arkasında belirlenen denizci onu kurtarmaya geldiklerini söyledi. Adam şaşkınlıkla karşılık bir mutluluk şaşkınlıkla karışık bir mutluluk içinde kendisini burada olduğunu nasıl anladık, anladıklarını sordu. Denizci yaktığın ateşi dumanını gördük ve yardıma ihtiyacın olduğunu düşünerek rotamızı bu yöne çevirdik. Döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Olduğu yere çöktü, dünyası kararmıştı. Kulübeyle birlikte gemiden kalan bütün eşyalar da yanmıştı. Şimdi ne yapacaktı, ne yiyip yiyecekti? Çaresizlik içinde arat, arattık sonun geldiği bunca felaketin niye kendisini bulduğu düşündü ve gözlerin yaşlar. Bence şöyle olmalı. Şimdi e, ilk önce K, sonra I, sonra T, sonra A, kıta. Yani cevabımız Denizli. Şimdi doğru doğrusunu okuyalım. Okyanusta batan gemiden kurtulan adam dalgaların etkisiyle kıyıya ulaşmıştı. Gözünü açtığında gemiden saçılan eşyaların da kendisi gibi kıyıya vurduğunu fark etti. Bu eşyaların tümünü topladı. Sonra kendisine bir kulübe yaptı. Kendisine uzun süre yetecek yiyecek içeceği ve bazı eşyaları vardı artık. Ertesi gün adada yürüyüşe çıktı. Döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Olduğu yere çöktü. Dünyası kararmıştı. Kulübeyle birlikte gemiden kalan bütün eşyalar da yanmıştı. Şimdi ne yapacağı, ne yapacaktı, ne yiyip içecekti? Çaresizlik içinde arattık sonuna geldiği bunca felaketin niye kendisini bulduğunu düşündü ve gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı.
O sırada duyduğu bir sesle irkildi. Arkasında belir, beliren denizci onu kurtarmaya geldiklerini söyledi. Adam şaşkınlıkla karışık bir mutluluk içinde kendisinin burada olduğunu nasıl anladıklarını sordu. Denizci yaktığın ateşin dumanını gördük ve yardıma ihtiyacın olduğunu düşünerek rotamızı bu yöne çevirdik. Hayat böyledir işte, bizim felaket diye nitelendirdiğimiz nice olay vardır ki aslında bize mutluluğun kapılarını açar o, o, o olaylar. Böyle bir olay yaşadığımız ilk anda büyük bir üzüntü, korku ya da öfke duyabiliriz. Ancak o olayın arkasında bizi bekleyen gerçekleri gördüğümüzde belki de hayatımızın en büyük mutluluğunu yaşarız. Ee, numaralanmış metinlerle mantık akışına göre bir bütün oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Ee, biz de çocuklarımıza başarısızlığa uğradığında ayakta kalmayı işte böyle öğretmeliyiz. Hayat yolunda karşılaşacakları her türlü zorluğu karşı onlar hazır hale getirmeliyiz. Yavru zürafaya ayağa kalktıktan sonra annesi bu kez şaşılacak bir şey yaptı. Onu tekmeleyerek yere düşürür. Bunu defalarca tekrarlayarak düşün, düşünce nasıl kalkacağını yavrusuna öğretir. Zürafalar doğduğunda ayaklarını vücutlarının altına alarak oturur. Bir süre sonra anne ön ayakları ile yavrusunu dür, dürtmeye başlar. Böylece yavrusunu ayağa kaldırmaya çalışır. Annenin verdiği eğitimi alan zürafa artık hayata hazırdı. Vahşi doğada her an meydan gelebilecek saldırı, saldır, saldırılarda ayak kayıp, ayağa kayıp düşerse nasıl kalkacağını öğrenmişti. Şimdi ilk olarak üç olmalı. Yani üç. Sonra iki. Sonra dört. Sonra da bir. Yani cevabımız Ceyhan. Okuyayım. Um, zürafalar doğduğunda ayaklarını vücutlarının altına alarak oturur. Bu süre bir süre sonra anne ön ayaklarıyla yavrusunu dürtmeye başlar. Böylece yavrusunu ayağa kaldırmaya çalışır. Yavru zürafa ayağa kalktıktan sonra annesini annesi bu kez şaşılacak bir şey yapar. Onu tekmeleyerek yere düşürür. Bunu defalarca tekrar, tekrarlayarak düşünce nasıl kalkacağını yavrusuna öğretir. Annenin verdiği eğitim alan zürafa artık hayata hazırdı. Vahşi doğada her an meydana gelebilecek saldırılarda ayağa kayıp düşerse nasıl kalkacağını öğrenmişti. Biz de çocuklarımıza başarısızlığı uğradığında ayakta kalmayı işte böyle öğretmeliyiz. Hayat yolunda karşılaşacakları her türlü zorluğa karşı onların hazır hale getirmeliyiz.
Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinin düşüncenin akışını bozmaktadır? Masallar edebiyat tarihinin en eski türlerinden biri olarak bilinmektedir. Her toplum yüzyıllar içinde kendine özgü masallar üretmiş ve masallar zamanla evrensel boyuta ulaşmıştır. Masallar öğretici bir nitelik taşıdığı için çocuk, çocuk gelişiminde önemli bir tür olarak görülür. Evrensel nitelik kazanan masallarda bazıları farklı coğrafyalarda, farklı biçimlerde bürünmüştür. Bu, bu nedenle dünyanın farklı yerlerinde aynı masalın değişik bir biçimlerine sıkça rastlan, rastlanmaktadır. Bence cevap üç, Bursa. Akışını bozuyor şey düşüncenin. Sembollerle belirtilen metinlerle mantık akışına göre anlamlı bir bütün oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Yapay zekanın tepeden tırnağa her yanımızı, günlük yaşamın bütün noktalarını sessiz sedasız kuşattığı bir çağın başındayız. Yüz tanıma teknolojisi, raporları okuyabilen sanal asistanlar, sakıncalı yorumları ayıklayabilen yazımları, şey, yazılımlar yapay zekanın insanı hayrete düşüren ve gelecekte yaşanabilecek gelişmeler bakımından umutlandıran birer marifeti olarak karşımıza çıkıyor. Bilgisayarın birçok iş kolunda yaygın olarak kullanılmaya başlandığı doksanlı yıllarda sonra teknoloji dünyasında gelişmeler ışık hızı olarak nitelendirilebilecek bir hızı gerç bir hızla gerçekleşti. Bilgisayar teknolojinin gelişmesini sağladı, sağladığı gibi kendi gelişimini de sağladı. Bu ve bugün bütün bilim dünyasında ilgi alanına giren yapay zeka ortaya çıktı. Şimdi ilk olarak bence üçgen olmalı, bundan eminim. Bilim insanları yapay zeka marifeti önümüzdeki yıllarda çok şaşırtıcı boyutlara ulaşabileceğini söylüyor. Öyle ki yapay zeka sahip robotların başka gezegenlerden bilgi toplaması mümkün olacak. Dolayısıyla uzay araştırmaları sırasında gerçekleşebilecek kazalar, can kaybı yaşanmayacak. Bence üçgen, yıldız, sonra yuvarlak. Yani üçgen, yıldız, yuvarlak cevabımız Bursa.
Bir ülkeyi büyük kılan teknoloji ve savunmadaki gücü değil, bunları geliştirebilecek insan gücüdür. İnsan gücüyle kastettiğimiz şey ise gerekli farkındalığa sahip üretecek beyinlerdir. Böyle bir öğretim programına uygula, uygulayabilen ülkeler gerçek anlamda büyük ülke olarak nitelendirilebilir. Üreten beyinler ancak modern ve uygulanabilir bir öğretim programıyla yetiştirilebilir. Bu metinde anlam bütünlüğü sağlayabilmek için numaralı hangisi yer, hangileri yer değiştirilmiştir? Böyle bir bence üçte dört yer değiştirmelidir. üçte dört yer değiştirirse şey olur, ım, anlam bütünlüğü sağlanılır. Aynen. Ne olur ne olmaz bakacağım. Cevap Deniz mi? Aynen, artık eminim cevap Denizli. Bu metnin sonuna düşüncenin akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Eskiden toplumun okumasından yakınırdık ama şimdi yazarlar bile okumuyor artık. Bu kişilere yazar demek de doğru olur mu bilmiyorum. Kafasından geçenleri kağıda dökebilen herkes ben yazarım diyerek fırlıyor ortaya, ortalığa. Hele bir de arkasında medya ve reklam rüzgarlarını al, almışsa en usta yazarlardan bile daha usta zannediyor kendini. Eserine baksanız ne kurgusu sağlam ne dil ve anlatımı doğru, dur, doğru, doyurucu. Halbuki yazarlık her şeyden önce güçlü bir birikime sahip olmayı gerektirir. İyi bir yazar olabilmenin en önemli koşulu iyi bir okuyucu olabilmektir. Yazar diğer insanlardan farklı kılan doğuştan sahip olduğu yetenektir. Başka yazarların eserlerini okum, okumayan kişi yazar olarak nitelendirilemez. Şimdi A ve C olur, getirilir. Yazarın bir birikime sahip olması yolu ise çok okumaktan geçer. Bu da olur. Cevap Bursa.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Öğrenciler bazı derslerde bunu niçin öğreniyoruz ya da hayatta ne işimize yarayacak diye sorar. T R T onların bu sorusu cevap vermek amacıyla Niçin Öğreniyoruz adlı bir program yayınlıyor. Programda derslerde öğrendikleri bilgilerin gerçek hayatta karşılarına nasıl çıkılabileceği yansıtılıyor. T R T özellikle çocuklar için hazırladığı nitelikli programlarla büyük bir sosyal sorumluluk üstleniyor. Okulda öğrenilen bilgi, bilgilerin ne kadar gerekli olduğu somut örneklerle göz önüne seriliyor. Bence direkt dört, yani okuduğum zaman direkt akışını bozduğunu anladım. Cevap Ceyhan. Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tamam. Kimi insanlar iş yerlerinde sürekli gülüm, gülümseyerek dolaşır, her şeyi içine atar. Olumsuz bir, bir durum yaşandığında sessiz kalır, hiçbir tepki vermez. Çevresindeki herkes, herkese daima mutlu yüzünü göstermeye çalışır. Uzmanlar böyle davranan insanların yüz ve bedensel ifadelerini kontrol edebilmek için kendilerini ağır strese sokabildiklerini söylüyor. Bu durumun sürekli tekrar etmesinin ise kişiyi depresyona sürüklediğini altını çiziyor. Depresyondan korunmak için iş yerinde doğal davranmak gerektiğini belirtiyor. Morali çok bozuk olsa da etrafındakileri belli etmemek için hep gülümser. Kafasına takılan bir sorun varsa onu iş arkadaşlarına anlatıp rahatlar. Şimdi Bursa olmaz. Böyle davranarak başkalarının da moralinin bozulmasına sebep olur. Bu da olmaz. İş yerinde her ne yaşarsa yaşasın bunun özel hayatını yansıtmamaya çalışır. Bu da olmaz. Bence cevap Adana, morali çok bozuk olsa da etrafındakilere belli etmemek için hep gülümser. Harflerle belirtilen metinlerle mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Eğer onun dükkanını göz, gözetlemek için harcadığı zamanı kendi iş yerini geliştirmek için harcasaydın sen de onun gibi başarılı olurdun. Başkalarının yaptıklarını önemsemeyen, şey, önemseyen insanlar hayatta her zaman başarısızlığa mahkumdur. Önemli olan baş, başkalarının ne yaptığı değil, bizim kendimizi geliştirmek için ne yaptığımızdır.
Bilge ona peki onun dükkanına gittiklerini nereden biliyorsun diye sor, sorunca tatlıcı kendi dükkanının kapısından her baktığında insanların onun dükkanına girdikleri ve birkaç dakika sonra elleri dolu olarak dükkandan çıktıklarını gördüğünü anlat, anlattı. Tatlıcının bu açıklamasını dinleyen Bilge ona şu, şu sözleri söyledi. Şimdi L'den sonra kesinlikle K gelmeli. L'den sonra K gelmeyen şıkları eledik. Eledim. Bu olmaz çünkü L K başa gelemez. L K sonda olmalı. E o zaman da cevap Ceyhan oluyor. Doğru halini okuyayım. Küçük bir kasabanın ana caddesinde iki, iki tatlıcı dükkanı vardır. Tatlıcılardan biri günü boyu tıklım tıklım olur. Diğerinde ise kolay kolay müşteri gelmezdi. Müşterisi az olan tatlıcı bu durumun sebebini bir türlü anlayamadığı için kasabadaki Bilge'ye gidip tanışmaya karar verdi. Bilge'nin yanına gidince kendini tanıttı ve durumu onu anlattı. Aynı caddede olmalarına ve aynı ürünleri satmalarına rağmen karşısındaki tatlıcının gün boyu tıklım tıklım olduğunu, kendi dükkanında ise çok az müşteri geldiğini anlatıp bu duruma bir anlam vermediğiniz, anlam veremediğini söyledi. Bilge ona peki onun dükkanına gittiklerini neden biliyorsun diye sorun. Sorunca tatlıcı kendi dükkanının kapısından her baktığında insanların onun dükkanına girdiklerini ve birkaç dakika sonra elleri dolu dolu olarak dükkandan çıktıklarını gördüğünü anlattı. Tatlıcının bu açıklamasını dinleyen Bilge ona şu sözleri söyledi. Eğer onun dükkanını gözetlemek için harcadığın zamanı kendi iş yerini geliştirmek için harcasaydın sen de onun gibi başarılı olurdun. Başkalarının yaptıklarını önemseme, önemseyen insanlar hayatta her zaman başarısızlığa mahkumdur. Önemli olan başkalarının ne yaptığı değil, bizim kendimiz geliştirmek için ne yaptığımız. Evet, burada bitiriyorum artık, kontrol zamanı. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yanlışımız çıkmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.